Şema takibi adlı videolarımızın bu dördüncüsü arkadaşlar. Bu videomuzda da diyotları tanımını yapacağız. Diyotların tanımını yapacağız inşallah. Öncelikle anakartımızın üzerinde diyotların kodunu ve nasıl bulacağımızı gösterelim ve ondan sonra açıklamamıza geçelim inşallah. Örnek veriyorum, bu cihazımızda diyotlarımız nerededir? Şu şekil bakalım. Burada VR, bir önceki videolarımızda zaten sırayla takip ederseniz benim ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. 1, 2, 3, 4 diye gidiyor bu videolarımız. Birden başlayarak devam edebilirseniz benim burada izah ettiklerimi daha iyi kavrayabilirsiniz. Şimdi burada demiştik ya diyotları izah edeceğiz diye. Şimdi buradaki diyotumuz VR 408 bir diyot var burada. Diyotlar demiştik, işaretli olan konuma göre takılışını da dikkat edin. Artı eksi var çünkü bunlarda. İşaretli olan bölümün ne taraftan söktüyseniz aynı şekil. Mesela burada aşağıya geliyorsa işareti anakartımıza tekrar aynı şekilde takalım. Çünkü diyotlarımızda artı eksi var arkadaşlar. Bunu da ayrıntı olarak söyleyelim. Şimdi bu diyotlarımızı anakart üzerinde bulalım. Mesela burada VR olarak geçiyor. Yani biz önceki videomuzda da söylemiştik. Özellikle görsel bizim mesleğimizde çok önemli. Görsele dikkat edeceğiz. Görsele dikkat edeceğiz derken mesela şunun bobin olduğunu L'den anlayacağız ama bu şekilde işaret olduğunu bileceğiz. Bunun VR yazıyoruz 408. Bunun ne olduğunu anlamak için mesela bazısında VR yazıyor, bazısında Fatih var mı yani FV yazıyor, bazısında D yazıyor diyotlarda. Biz özellikle görsele önem verelim dediğimiz nokta hep buradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bazı şemalarda diyot VR, bazı şemalarda FV yani Fatih Van, bazı şemalarda D diye geçiyor. Bizim aklımızın karışmaması için görsele de önem verelim. Buna da dikkat edelim. Burada mesela diyotumuzu VR olarak vermiş. İşareti de burada arkadaşlar. Bu şekilde bir işaret gördüğümüzde mesela bobinde yok, dirençte yok. C kondansatörümüzde o işaret yani belli bir çizgi yok. Ama diyotlarımızda mutlaka bir artıyı belirleyen veya bir simge var mutlaka, artı işareti, yani bir çizgi işaretimiz var. Bunu bilelim. Şimdi farklı bir şemadan bakalım. Mesela burada VR diye geçmiş diyotumuz. Başka bir şemada da Fatih Van diye geçmiş. Bu da diyot. Bu da diyot arkadaşlar. Yani demiştik ya görsele önem vereceğiz diye. Dikkat ederseniz hepsinde bir işaret var diyotlarda. Mesela burada FL yazmış. Bu FL bobin. Yani sigorta bobini. Bu FL'ye de dikkat edelim. Yeri gelmişken onu da söyleyelim. FL'lerde bobin arkadaşlar. Sigorta bobin.
<clears throat> Bakın burada diyot işaretlerinde bir artı işaretimiz var veya bir çizgimiz var. Mesela bobinimizde yok, kondansatörümüzde yok, C'mizde, L bobinimizde yok, direncimizde yok. Ama diyotlarımızda bu işaret var. Görsel olarak bunu diyot olduğunu anlayabilelim diye görsele dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü kodlar Fatih Van değişiyor, D diye değişiyor. Bu şekilde değiştiği için bunlara özen gösterelim. Özellikle görsel önemli. Diyotlarımız bu şekilde. Diyotlarımız iki çeşit diyotumuz var. Bir normal diyotumuz var. Bir de Zenner diyotumuz var arkadaşlar. Onun ayrımı da şu şekil. <clears throat> Ben şuraya bir kendim çizmiştim. Basit bir şekilde bir çizim yaptım. Bu bizim normal diyotumuz. Bu da Zenner diyotumuz arkadaşlar. Normal diyotla Zenner diyot arasındaki fark, Zenner diyotlar sınırlayıcı bir diyot olduğu için mesela örnek veriyorum, bir devrede kullanılacak ve bu devreye 3.6 voltun üzerinde bir voltaj gitmeyecekse buraya 3.6 volt Zenner takılıyor. Veya 5 voltun üzerinde bir voltaj gitmeyecekse burada da 5 volt bir Zenner takılıyor. Zennerler 5 volt, 3.6 volt, 2.2 volt ve 12 volt diye çeşitleri var arkadaşlar. Yani Zenner diyot tek bir voltajdan oluşmuyor. Kullanılacak devreye göre Zenner diyot takılıyor. Şarj devresinde ise 5.1 volt gibi bir Zenner takılıyor ve bu Zenner 5 voltun üzerinde gelecek herhangi bir voltajı da kısa devreye geçip devreyi kapatıyor. Cihazımızın diğer entegrelerine veya parçalarına zarar vermesini engelliyor. Bir nevi koruma diyotu arkadaşlar. Bunu da izah ettikten sonra tekrar şemamıza dönelim. <clears throat> Biz bunun şema üzerinde Zenner diyot veya normal diyot nasıl olduğunu nasıl anlayacağımızı gelirsek tekrar şöyle söyleyelim. Zenner diyotlarda bu şekil aşağı ve yukarı bir eğimler olacak iki kenarında. Normal diyotumuz da düz arkadaşlar. Şu şaseye akıtan kısmı, burası şase, bu işareti şase. Bunu da izah ettikten sonra şemamıza dönelim. Evet, şemamızda gördüğünüz gibi biz oradaki kodu yazdık. Örnek veriyorum. Biz VR 1405 seçtik ve bu diyotumuzun nasıl bir diyot olduğunu anlayabilmek için de şemadan, açık şemadan baktık ve bu diyotumuz bir Zenner diyot, yani sınırlayıcı bir diyotmuş. VR 1405. Gördüğünüz gibi hep burada sınırlayıcı diyot kullanmışlar. Yani entegreyi korumaya almışlar veya soketi. Soketin ayağında da çıkışlar var. Şarj soketinden herhangi bir yanlış bağlantıda, mesela data uçlarına da ceyran verildiğinde devreyi kesmesi için burada hep sınırlayıcı diyot kullanmışlar. Data 1, data 2'ye.
Artı işte burada 3 tane şeyimiz var. Artı ucumuzda da var bu. Yani fazla voltaj girdiğinde anında kesmesi için, cihazımıza fazla voltaj vermemesi için bu şekil zenner diyotlar kullanılıyor. Düz diyotlarda söylemiştim. Hani şemamızda da söyledik ya. Şu şekil oluyor. Zenner diyotlarımız bu şekil. Burada genelde koruma diyotları kullanmışlar bu telefonumuzda. Yani zenner diyot kullanmışlar. Diyotun açıklaması da bu şekil arkadaşlar. Kolay gelsin.